Bu OnePlus on birin küresel pazarda satılacak olan modeli. Benim ilk OnePlus telefonum ve bu markayı kullananlar genelde markadan çok memnunlar. Ve bu kanalı takip eden Hüseyin'in tavsiyesiyle ben de bu markayı çok merak ediyorum ve denemek istedim. Genellikle kutulardan telefon hariç bir şey çıktığına alışık değiliz. Sağ olasın Çin markaları hala bizi bu konuda mutlu ediyorlar. Telefon kutudan önceden yerleştirilmiş ekran koruyucusuyla çıkıyor ve kutuda şarj adaptörü dahil. Bu şarj adaptörü öylesine bir adaptör değil. Tam olarak Oppo'nun yüz watt Super V O O C adlı hızlı şarj teknolojisine sahip olan bir adaptör. Harflerin anlamı Voltage Open Loop Multi-Step Constant Current Charging. Yani Google Translate'e bunları attığımda voltaj açık döngü çok adımlı sabit akım şarjı diyor bana. Bugünlerde kutudan şarj adaptörü çıkması çok nadir bir şey olduğu için OnePlus'ı buradan tebrik etmek istiyorum. Ayrıca çoğu insanın belki umursamadığı ama benim sevdiğim yapışkanlar kutuda dahil. Ben bu yapışkanları genelde laptopumun arkasına yapıştırıyorum. OnePlus on bir tam olarak iki yüz beş gram ağır, yüz altmış üç nokta bir milimetre uzun, yetmiş dört nokta bir milimetre geniş ve sekiz buçuk milimetre kalın. Bu telefonun ön tarafı Gorilla Glass Victus'la korunuyor ve altı nokta yedi inç L T P O üç Fluid AMOLED yüz yirmi hertz ekranına sahip. Bu Always On Display bin üç yüz nits'e kadar parlaklık sağlıyor ve bin dört yüz kırka üç bin iki yüz on altı piksel çözünürlüğüne sahip. I P altmış dört sertifikasına sahip olan ve çift sim desteği bulunan bu telefonun alüminyum çerçevesinde telefonun sessize veya titreşime almak için bir kaydırıcı bulunuyor. Arka kısmına geldiğimizde aslında mat siyah rengini tercih etmiştim ve Hüseyin de aynı fikirdeydi. Maalesef siz yeşiline oy verdiniz, o yüzden bu süper parlak yeşil rengini aldım. Bu arka kısmı Gorilla Glass beş ile korunuyor ve göze batan bir kamera kıtası var. Kamera konusunda üç tane kamera sensörü bulunuyor bu telefonda. Hasselblad'le yaptıkları işbirliğini ve kamera kalitesini çok merak ediyorum. O yüzden detaylı inceleme videosunda ve S yirmi üç Ultra karşılaşma videosunda buna daha yakından bakacağız. Ana kamerası elli megapiksellik geniş açı, otuz iki megapiksellik iki kere optik yakınlaştırma yapan telefoto var, kırk sekiz megapiksel ultra geniş açı kamerası bulunuyor ve sekiz K yirmi dört F P S video çekme imkanı sunuyor. Ön kamerası on altı megapiksel ve bununla sadece bin seksen p otuz F P S video çekme imkanı var. OnePlus on birin içinde Snapdragon sekiz Gen iki Yonga seti bulunuyor. Bu işlemciyi detaylı inceleme videosunda otuz dakikalık P U B G ve yirmi dakikalık Genshin Impact oyun testiyle deneyeceğim. Videoda işlemcinin oyun sırasında kaç F P S verdiğini, ne kadar ısındığını ve elli dakikalık oyun süresinden sonra batarya ömrünün ne kadar azaldığını göstereceğim. Tüm bu test sonuçlarını detaylı inceleme videosunda bulabilirsiniz. Depolama ve RAM konusunda üç seçenek olması gerekiyor. yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanına sahip olan modelde sekiz gigabayt RAM bulunurken iki yüz elli altı gigabayt ve beş yüz on iki gigabayt depolama alanına sahip olan modellerde on altı gigabayt RAM bulunuyor. Ancak bu telefonu aldığımda beş yüz on iki gigabaytlık model seçimi yoktu. Bu sanırım ülkeye göre değişiyor.
Bu videoda gördüğünüz model iki yüz elli altı gigabayt depolama alanına sahip olan ve on altı gigabayt RAM'e sahip olan model. S yirmi üç serisinde olduğu gibi bu telefonda da önemli olan bir nokta var. yüz yirmi sekiz gigabayt versiyonunda U F S üç nokta bir bulunurken diğer modellerde yaklaşık iki kat daha hızlı olan U F S dört nokta sıfır bulunuyor. Kutuda Android on üç ile çıkan ve Oxygen O S on üç arayüzüne sahip olan bu telefon, OnePlus'ın yeni güncelleme politikasına uygun olan ilk cihazı olduğu onaylandı. Bu, cihazın dört yıl yazılım ve beş yıllık güvenlik güncellemesi alacağı anlamına geliyor ve böylece Samsung'un seviyesine varıyor. Öne doğru yönlendirilmiş stereo hoparlörüne sahip, oyuncular için jiroskop mevcut, ekran altındaki optik parmak izi sensörü bulunuyor, kulaklık girişi yok, beş bin miliamper bataryası yüz watt sayesinde yüzde sıfırdan yüzde elliye on dakikada ve yüzde sıfırdan yüzde yüze yirmi beş dakikada dolması gerekiyor. Bunu tabii ki detaylı inceleme videosunda kendim deneyeceğim. Kablosuz şarj ve ters kablosuz şarj eksik bu telefonda. Ve ön sipariş verenlere burada Bang and Olufsen'ın Bluetooth hoparlörünün yanında hediye ediyorlar. Ama Samsung'un yaptığı gibi altı hafta içinde yollamıyorlar. Direkt telefonla birlikte kutudan çıkıyor hediyeniz. Ben şahsen bu telefonu çok merak ediyorum. İlk OnePlus telefonum olduğu için olabilir ve detaylı incelemesini yapmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizin de varsa sorularınız abone ol düğmesinin altındaki yorum kısmında bana bildirin ve detaylı inceleme videosuna katmaya çalışırım.